Arkamızdan konuşuyorsunuz. Bizi tehdit ediyorsunuz. Şantaj yapıyorsunuz. Hiç umurumda değil. Herkesten her şeyi bekliyorum bu saatten sonra çünkü ben, anladın mı? Sen arkamda duracaktın. Sen. Sen Bircan'ın ağzını kapatacaktın. Sen Ferdi'nin ağzını kapatacaktın. Ben Tuğyan'a güveniyorum diyecektin. Anladın mı? Var mı böyle mesajlar? Sen soracaktın at bana diye. Niye söylemiyorsun? Ha? Konuşuyorsun ya, niye söylemiyorsun? Varsa bir delil atsın sana. Atsın. Eğer bir delil yoksa o zaman git Ferdi. Git Bircan'ı. Ha? Bunlar iftiraysa ne yapacaksın Kervan? Susacak mısın? Ha? O zaman da televizyona çıkıp benim sıram geldiğinde ben konuşacağım ama işte bunlar iftira diye. Bana da sıra gelecek. Ben hep susmayacağım ki. Şu an mahkeme sürecinde cinayetten yargılandığım için susuyorum. Yoksa Feliştah'ı gelse susar mıyım? Ha? Bu yalanlara susar mıyım? Kervan, istediğini yapabilirsin bu saatten sonra. Hiç gözümde de değil. Ee, Ferdi bu mesajları, şey, Bircan bu mesajları Ferdi'ye atmış. Bu mesajlar doğru, tamam mı? Ee, ama bu mesajlar doğru diye Bircan'ın her söylediği doğru denilecek diye bir şey yok. Anlıyor musun beni? Sen de istersen magazine çık, istersen televizyona çık, ister haberlere çık, ister gazeteye röportaj ver. Hiç umurumda değil.
Sonra sizi arayıp dayı anneanne sizde kalacağım dediğinde ne dediniz?
Gel dedik.
Bu kısmı özellikle verdim, yakaladım. Benden bir şey kaçmaz arkadaşlar. Bizim yayınımıza da bazen hamam böcekleri giriyor. Engelliyoruz onu. Ama Beyaz T V'de de hamam böcekleri girmiş. <laughs> Engelleyememişler. Dikkat edin.
Demediniz.
Dedik.
Sultan tam tersi ağladı, dedi ki sahip çıkmıyorlar bana, anneannemle dayım istemediler dedi.
Hatta ben dedim ki. Hayır ben geleyim seni.
Sonra sizi arayıp dayı anneanne sizde kalacağım dediğinde ne dediniz?
Gel dedik.
Demediniz.
Dedik.
Sultan tam tersi ağladı, dedi ki sahip çıkmıyorlar bana, anneannemle dayım istemediler dedi.
Hatta ben dedim ki. Hayır ben
Dikkatli bakın. Büyük pencereye bir bakın. Sultanın açıklaması an, anlık bir şekilde oldu. Anlık bir şekilde bunun hukuk e, literatüründe ne anlama geldiğini avukatlar daha iyi bilir. İkincisi, Tuğyan'ın inkar ederken ifadesinde devamlı annesini gömdükçe gömmesi. Hani daha birkaç hafta önce annem candır, annemle çok mutluyduk, annemle çok... O başka bir senaryoydu. Şu an bambaşka bir senaryoya döndü. Hatırlarsanız video herkesin bildiği diğer bilgileri söylüyor ama bunları zaten seksen gündür hepimiz biliyoruz. İşte camdan korkuyor, şu bu falan. Bunlar zaten biliyoruz. Bunları atıyor yem olarak ama asıl algıyı, algıyı burada oluşturuyor. Atacağım camdan sözü Güllü'ye ait diyor. Aslında Güllü'ye ait değil. Orada bir ses tonu var. Güllü'nün sesi daha böyle yorgun geliyor. Daha böyle ağır geliyor. Ama Tuğyan'ın böyle daha saldırgan, atacağım camdan. Böyle bu sert bir şekilde bunu söylüyor. Tuğyan olduğu belli ki zaten bilirkişide de çıktı, bunu inkar edemezler. Fakat bu kasanın kolu ve kilidi bozuk olduğu için annem orada para veya altın gibi şeyler saklayamazdı diyor. Saklayamazdı. Yani altınlar yok. Altınlar yok. Altınları almışlar. Altınları götürmüşler. Yok etmişler altınları.
Diyor altınlar yok diyor. Hani bir ara söylüyordum altınları almışlar. Biri, biri söylemişti galiba emniyete vermişler dedim. Yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmaz mantıken dedim olmaz. Yani olay yeri inceleme kaza diye gelmiş inceleme yapmış altınları almaz ki. Almaz yani o ölüm cinayet olarak görmemiş ki zaten. İlk geldiğinde altınları niye alsın? Öyle bir şey yok dedim yani. Olay yeri incelemeye bile tam olarak geniş kapsamlı bir şeyin olmadığını söylemiştim hatta. O yüzden e, burada Tuğberk de kendisi zaten itiraf ediyor. Gerçekten de altınları almışlar. Çünkü altınlar yok. Bu kasanın kolu ve kilidi bozuk olduğu için annem orada para veya altın gibi şeyler saklamazdı. Bir de Güllü Hanım'ın odasının zaten kendisi kasa. Yani Güllü Hanım'ın odası kasa. Niye diye sorarsanız binanın girişinde kamera var. Evin girişinde kamera var. Odanın girişinde kamera var. Kapının da kilidi var. O odaya kimse giremiyor. Kameranın fişini e, çekememelerinin tek sebebi de muhtemelen o odaya girememeleri. Çünkü Güllü Hanım odayı zaten kasa gibi yapmış. Kendisi diyor ya kasanın içindeki yeşil sırt çantasını aldım. Peki kasanın içinde çantanın ne işi var? Boşsa bu çanta boşsa ne işi var? Her mantığı nedir ya? Bunu bana nasıl açıklayabilirler ya da devlete nasıl açıklayabilirler? Belli ki altınlar o kasanın içinde ve o da o çantayı almış ama diyor ki yok diyor bu çantada bir şey yok almışım. O zaman niye aldın? Annen ölmüş annen. Annen ölmüş ya. Senin annen ölmüş adli tıpta morgda ya da daha o morgdayken sen gelip pencereyi kırıp böyle saldırır gibi giriyorsun, kasadaki çantayı alıyorsun eve götürüyorsun. Allah Allah. Sonra da diyorsun içinde altın yok. Ben de buna inanacağım. Millet de buna inanacak. Ya milleti o kadar salak yerine koyduğunuz için, devleti salak yerine koymaya çalıştığınız için işte bu işler buraya geldi. İşler bu noktaya geldi. Diyor ki bu çanta hala benim evimdedir. Bu çantanın içinde anneannemin kesilmiş saçı, annemin banka hesap cüzdanları, kağıtlar, annemin yazdığı şarkı sözleri ve telif haklarına ilişkin evraklar, annemin eski evlilik cüzdanı vardır. Biz de yedik. Annemin babamın sattırdığı eski arsaların tapusu vardı. Yine annemin oturduğu ve evle ilgili satış belgesi ve vekaletname gibi kağıtlar vardı. Sırt çantasını alıp evime getirdim. Öylece duruyor. Annemin evinde altın yoktu. Biz de yedik. Söylediğim gibi hepsini kolunda taşırdı. Söylediğim gibi iki yüz elli İnanmıyorum ya. Şaka gibi ya. Yemin ederim bunlar anneleriyle alay ediyor. Bunlar anneleriyle dalga geçiyor. Bak ne diyor. iki yüz elli T L var diyor ya. Kasada iki yüz elli T L var. Ya o kasa zaten beş bin T L. Ya beş bin T L'lik kasada iki yüz elli T L olur mu? Böyle bir mantık olabilir mi? Böyle bir kafa yapısı olabilir mi? Bunlar resmen anneleriyle alay ediyor, devlet de alay ediyor, millet de alay ediyor. Eğer alay etmiyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum ya. Ya bari söyle beş bin on bin var ya. Bari bir itibarı olsun kadının ya. Kadının itibarını yerle bir ettiler. Tuğyan bir yanda diyor anne baba dedesi ona bunu yapmış, babası şunu yapmış, annesi bunu yapmış. Bu da diyor kasasında iki yüz elli T L tek var.
İnsan annesine bu kadar saldırmaz ya. Bu kadar zulmetmez, itibarını ayaklar altına almaz. Hatırlarsanız bir dönem Kervan'la da bunu yaptılar. Kervan da işte ya masaya geldi, işte görgüsüzlük yaptı, onurumuzu incitti, hakaret etti, paramızı aldı, paramızı çaldı. Hırsız yaptılar Güllü Hanım'ı. Ki onu da yapan Güllü de değildi, Çiğdem'di. Hırsız yaptılar kadını. Sonra ne oldu? Sonra aslında aa mesele o değilmiş. Ben de dedim mesele o değil. O zaman da dedim mesele o değil. Ee, işte bu Tuğberk Yağız e, iki dosyadan dolayı ifade verdi. Birinci dosyada müşteki, ikinci dosyada şüpheli. Müşteki olduğu yani mağdur olduğu dosya Güllü'nün ölümü, annesinin ölümü. Mağdur olduğu e, yani şüpheli olduğu dosyada bu hayat sigortası ile ilgili hayat sigortasında ölümün dördüncü günü başvurup para, para talep etmiş. Devlet de ona sormuş, hesap sormuş. Sen niye bu e, bu kadar kısa sürede hani daha taziye bitmemiş para talep ediyorsun? Amacınız ne? Önceden bunu planladınız mı? Buna benzer şeyler muhtemelen. Ve orada bir ifade kullanıyor işte bu olayın özetini, ifadenin özetini anlatacak bir nokta. Alakası olan herkesten şikayetçiyim diyor. Şayet ablamın olayla alakası yoksa şikayetçi değilim. Aslında o da bunu kullanarak ucu açık bir şey söylüyor. İki tarafı sivri mızrak gibi böyle her tarafa batırıyor. Ama kendini işin içinden kurtarıyor. Belki toplum baskısı, kamuoyu baskısından dolayı, belki milletin gazını almak için.